Takipçimiz Ahmet Bey'in ihbar ettiği Öğle Kayası mağarasını üç boyutlu modelledik. Deniz'de, Tavas'ta Pınarlar Köyü'nün hemen yakınında dağın yamacında uçurumun ortasında bir tane delik var. Ve bu bütün Tavaslılar için yıllardır bir söylenti olarak dolaşıyor. Yok o kocaman bir tünel, şuradan giriyor, şuradan çıkıyor falan filan. Ve görüntüsüne bakınca da böyle bir söylentinin yayılmasında haklılar. Çünkü çok etkileyici bir görüntüsü var. Ve biz bunu üç boyutlu modelledik. Şöyle bir sonuç çıktı elimize. Şimdi ölçümlerine bakalım. Aslında ne kadar büyükmüş. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Aslında çok da uzun değil. Şöyle girişten şu noktadan itibaren bir uzunluk ölçelim. Evet, yaklaşık otuz iki metre bir uzunluğa sahip. on beş metre civarında bir yüksekliğe ve on yedi metre kadar bir genişliğe sahip. Sizin de çevrenizde keşfedilmeyi bekleyen mağaralar varsa elimizden gelen en iyi şekilde orayı araştırmaya çalışırız. Lütfen takipte kalın.